Türban krizinden dolayı görevinden istifa eden Kütahya Belediye Başkan Yardımcısı Nejat Özturan'a Kütahya halkından destek geldi. Nejat Özturan'ın görevine dönmesi için Sevgi Yolunda imza kampanyası başlatıldı. İmza kampanyası 28 Temmuz tarihine kadar devam edecek. Nejat Özturan için imza kampanyasını başlatan görevliler, görevinden istifa etmek zorunda kalan Özturan'ın haksızlığa uğradığını ifade ettiler. İmza kampanyasını başlatan vatandaşlar, kampanyaya Kütahya halkının ilgisinin yoğun olduğunu, toplanan imzaları Belediye Başkanı Mustafa İça'ya vereceklerini söylediler. Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İça, Kütahya gündemini oluşturan konularla ilgili açıklama yaptı. İlk olarak Kütahya'daki tarihi kilise ile ilgili açıklama yapan İça, Kütahya Gerçek Gazetesi ve haber sitesi imtiyaz sahibi Hüseyin Gezgin'in sorularını cevapladı. Kütahya Gerçek Gazetesi ve haber sitesi imtiyaz sahibi Hüseyin Gezgin'in Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekilinin Ekim ayında meclise tarihi kilisenin restore edilmesi halinde buranın cami olarak ibadete açılması için önerge vereceği açıklandığı yönündeki soruya Belediye Başkanı İça, tabii ki burası cami olarak da ibadete açılabilir. 1910'lu yıllarda tarihi kilisenin cami olarak kullanıldığını söyledi.
Alim Işık bu konuda meclise önerge vereceğini söyledi Ekim ayında. Kilisenin restore yapılması halinde camiye çevrilmesiyle ilgili önerge verir.
Olabilir, olabilir. Çünkü niye derseniz, geçmişte burası 1900'lü onlarda mı hatırlamıyorum ama cami olarak da kullanılmış. Yani Allah'ın evi, ibadet yeri. Bunu karar verecek olan bizler değiliz. Bunu tabii ki Kültür Turizm Bakanlığı var, Diyanet İşleri Başkanlığımız var, diğer Dışişleri Bakanlığımız var, ülkeler arası ilişkiler var. Bunları biraz daha geniş kapsamlı düşünmek lazım.
Türban kriziyle ilgili de açıklama yapan İça, Hüseyin Gezgin'in Nejat Özturan'ın yeniden göreve dönmesi için imza kampanyası başlatıldığını, toplanan imzaları dikkate alacak mısınız sorusunu da cevaplandırdı. Özturan'la ilgili dostluğunun devam ettiğini söyleyen İça, toplanan imzaların kendisine gelmesi halinde dikkate almayacağını da sinyalini verdi.
Sayın Başkan, bugün bir imza kampanyası başlatıldı. Nejat Özturan'ın tekrar göreve getirilmesiyle ilgili Sevgi Yolu'nda başlatılan bir imza kampanyası. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Süreç nedir?
Şimdi bildiğiniz gibi Arkadaşım kendi isteğiyle istifasını vermiştir. Ben de uygun gördüm. Bir aylık bir izin süresini kullanmaktadır. Ve bir aylık süre sonunda da meclis üyeliği kalmak kaydıyla başkan yardımcılığından istifa etmiştir. Ben arkadaşımızın uzun yıllardır beraber çalıştığım, gerçekten dostum, aile dostum Nejat'ın ayrılmasından dolayı üzüntülüyüm. Birilerinin işte kampanya açmasından da benim herhangi bir dahlim olmamıştır, olmayacaktır da. Bunlar arkadaşımıza gösterilen sevgi ise şayet bu onun takdiridir. Onun bu kadar süre içerisinde yapmış olduğu çalışmaların toplum tarafından benimsenmesidir. Bunun dışında herhangi bir işleme esas bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben uygulamayı yaptım.
Peki, evet.